Gözalan, kameraman Mustafa İç. Teşekkür ederim arkadaşlarımıza. Onların nöbeti gün boyunca devam edecek. Şimdi konuyu yine uzmanıyla konuşalım istiyoruz. Doçent Doktor Mustafa Şenkaya hazır, bizi bekliyor. Mustafa Hocam, günaydın.
Günaydınlar, iyi yayınlar.
Hocam şimdi siz jeofizik mühendisisiniz. Alanlarınızdan sadece birisi aslında deprem. O kadar geniş bir tanım var ki sizin mesleğinizin. O genişliğin içerisindeki ama Türkiye'de maalesef o genişliğin içerisindeki bu alan oldukça geniş bir yer kaplıyor. Şimdi siz konunuz, yani uzmanlığınız üzerinden gitmek istiyorum. Şimdi bu depreme baktığınız zaman ne görüyorsunuz? Öncelikle onu sorayım size. Sonrasında devam edelim.
Aslında Batı Anadolu fay sistemi bu tip depremler üreten bir sistem.
Evet.
Buradaki faylar irili ufaklı, geçmiş dönemde de bu ve bunun üzerinde örneğin Gediz depremi var 1970 yılında 7.2, daha fazla, daha büyük depremler de üreten bir sistem. Dolayısıyla Türkiye'de ya da Batı Anadolu'da herhangi bir deprem olması, 5 veya üstü, 6 ya da üstü bir deprem olması aslında bizleri şaşırtacak bir konu değil.
Hı hı. Evet.
Çünkü gün içerisinde 3'ün üzerinde birçok deprem oluyor aslında. Bunların bir kısmı hissediliyor, bir kısmı hissedilmiyor. Bu Sındırgı'da olan deprem ise tabii ki de yine Batı Anadolu fay zonunda biriken enerjinin kendisini açığa çıkarma ve bilindik bir yöntemle, yani bilindik bir yöntemle derken buradaki faylanma bir normal faylanma.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla Batı Anadolu'nun neredeyse tamamı zaten normal faylarla döşenmiş durumda.
Hı hı.
Dolayısıyla buradaki depremi bir yani olmayan bir şeymiş gibi söylemek ya da beklenmedik bir şeymiş.
Olağanüstü bir durum değil. Hı hı.
Hayır, kesinlikle olağanüstü bir durum değil. Bunu net şekilde söyleyebiliriz.
Peki, siz bilim insanısınız. Şimdi ve bu sizin dediğim gibi onlarca araştırma konularınızdan bir tanesi sadece. Ama Türkiye'deki en önemli araştırma konularından birisi depremler. Ve Batı Anadolu fay hatları sizin dediğiniz gibi yüzlerce binlerce fay var değil mi orada? Yani irili ufaklı, uzunlu kısalı yüzlerce binlerce fay var ve bu hareketlilik son derece normal. Şimdi
Doğru.
bu hareketliliğe baktığımızda siz işte bir sürü hesaplama yönteminiz var ve aynı zamanda da gözlemliyorsunuz. Ne görüyorsunuz? Yani bundan sonrasında mesela geçtiğimiz saatte Doğan Hoca dedi ki yani ben artık şeyden korkmaya başladım dedi. Gemlik Körfezi'nden korkmaya başladım dedi. Yani o taraf biraz dedi, tehlikeli gibi görünüyor bana çünkü orada da işte 200-300 yıldır hareket yok. Onun dışında işte Marmara'yı bekliyorum dedi. Genel bir kanı mıdır bu sizin aranızda? Yoksa hani sizde ön plana çıkan şeyler var mıdır? Başka özellikler var mıdır? Sizin araştırmalarınız neler söylüyor?
Şöyle başlayalım. İsterseniz ilk önce bu deprem özelinde başlayalım. Bu deprem sonrasında daha büyük bir deprem olup olmayacağını anlamak için mevcut artçıların sayısı, yönelimi ve stresi nereye yüklediğini anlamak gerekiyor.
Buyurunuz.
Dolayısıyla bu deprem özelinde konuşmak için biraz daha zamana ihtiyacımız var. Artçıların sayısının düşüp artçılara ait verilerin de indirilip analiz edilmesi gerekiyor.
Ama genel kanı sanki hocam şey mi ya, bunda burada olursa olursa da en fazla 5 civarında bir deprem olur gibi bir şey algılıyorum genelde hocaların söylediklerinden ama daha büyük bir...
Bursa özelinde konuşursak ki Tabii doğrudur, doğrudur, doğrudur. Batı Anadolu ekseriyle 5 ve üzerinde depremler oluşturur. 6'nın üzerine ya da 7'nin üzerine çıktığı durumlar çok çok nadirdir. Aslında burada kritik nokta var. Bursa ve Bursa özeline geçmeden önce burada çok önemli kritik bir nokta var.
Hı hı.
Batı Anadolu'nun neredeyse tamamı verimli topraklarla bezeli. Yani alüvyon üzerine kurulu birçok il ve ilçe merkezi.
Evet.
Dolayısıyla insanların 5 ve üzeri, 6 ve üzeri büyüklükteki bir depremde şiddetli olarak sarsılmasının nedeni de aslında bu. Malum yapı stoğu da eski olduğundan, evet, zeminin depremi bizleri daha fazla kaygıya yer verecek şekilde değiştirmesi, transform etmesinden dolayı kaynaklanıyor.
Zeminin oynaklığı aslında.
Aslında Bursa'da da durum bu. Gemlik özelinde ya da Bursa özelinde konuşmak gerekirse hem aletsel dönemde, yani 1900'lü yıldan günümüze hem de tarihsel dönemde olan depremler sonrasında şöyle bir durum vardır. Eğer bir yerde deprem oluyorsa orada muhakkak ki bir daha deprem olacaktır. Çünkü fay dediğimiz yaşayan bir canlıdır. Deprem olduktan sonra belirli süre içerisinde yarattığı, oluşturduğu deprem için yeniden enerji biriktirir ve yeniden kırılır. Dolayısıyla Bursa'daki kestirimlerin ana nedeni de bu. Gemlik özelindeki problem ise, daha doğrusu Gemlik ve Bursa şehir merkezi için konuşabiliriz.
Hı hı.
Buradaki ana problem de yine zeminden kaynaklanıyor. Hem Gemlik'in hem de Bursa kent merkezinin zemin yapısı 6 üzeri ya da 7 üzeri bir depremde insanları depremin yarattığı şiddetten daha fazla kaygılandıracak şekilde ne yazık ki
Sarsıyor.
bu şekilde devam ediyor, bu şekilde oluyor. Gemlik özelinde de Gemlik yani Bursa şehir merkezine göre daha eski ve ne yazık ki daha kötü bir yapı stoğuna sahip.
Evet.
Dolayısıyla Gemlik'in ön plana çıkmasının ana nedenlerinden birisi de bu.
Yani Gemlik, bir de tabii Gemlik'e baktığınız zaman zaten hani otobandan geçerken baktığınızda dip dibe dip dibe dip dibe binalar.
Yerleşim alanı çok dar olduğu için o dar alana epeyce bir yerleşilmiş. Gözde de bir yer tabii, yani işte Gemlik, işte ekonomisi, ticareti bilmem nesi olduğu için de göç de almış zamanında. Şimdi o yüzden oldukça kalabalık bir şehrimiz, Allah korusun tabii. Hiç kimse istemez ama bir yandan da bilim böyle bir gerçeği bizim gözümüzün önüne koyuyor tabii. Bundan sonrasıyla ilgili şimdi evet Gemlik her uzmanda ön plana çıkan bir yer belki ama diğer beklediğiniz adresler var mı? Allah korusun tabii ama yine de hazırlıklı olmak babında neler görüyorsunuz? Araştırmalarınız neler söylüyor hocam?
Şöyle, Bursa ve çevresindeki bir depremden ziyade Marmara ve çevresinde beklenen deprem zaten hepimizin malumu.
O hepimizin bildiği konu. Evet.
Marmara'da evet, hepimizin malumu ve Marmara ve çevresinde olan bir deprem sadece İstanbul'u değil Sakarya, Kocaeli, Bursa, Çanakkale başta olmak üzere birçok ilimizi etkiliyor.
Evet.
Dolayısıyla buradaki, yani Marmara bölgesi özelindeki risk azaltma çalışmalarımız, bu nokta çok önemlidir.
Evet.
Risk azaltma çalışması dediğimiz çalışmalar deprem olmadan önce, depremden sonra yapacağınız neredeyse 10-12 kat daha az bir performans ve bütçeyle aslında yapmanız gereken çalışmalardır. Yani, yıkılacak ya da tabii ki yıkılacak ya da hasar görecek yapıları tahmin edip, yolları tahmin edip buna göre bir plan, afet yönetim planı hazırlamak neredeyse o sonrasında harcayacağınız 10-12 kat bütçeye denk geliyor.
Çok daha ucuza mal olacak çalışmalar yani.
Marmara dışında da en başa döneceğiz belki ama Türkiye'de ana sorun depremin beklenip ya da beklenmemesi değil.
Tabii, tabii.
Çünkü bizler şuradan bağlamak gerekir. Türkiye toprakları her zaman verimli topraklar olarak temsil edilir ve her zaman bununla gurur duyarız.
Hı hı.
Aslında bunun en büyük nedeni de faylar. Faylar olmasa bizim gibi ülkelerin bu verimli toprak kavramı ne yazık ki gerçekleşmez. Faylar suyu, bereketli toprakları beraberinde getiriyor.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında fay demek hayatın kendisi, dinamiğin kendisi demek. Ancak bizler fay ve çevresindeki alanlara, zeminlere yeterince mühendislik hizmeti verilmemiş yapılar ya da kontrolsüz şekilde yapılaşmayla beraber aslında depremi ve fayı tehlikeli hale getiren, riskli hale getiren bizleriz. Fayın kendisi ya da depremin kendisi değil.
İşte bilimsel dediğiniz hocam, bir 100 yıllık devletiz daha ya. Daha gencecik bir cumhuriyetiz. Dolayısıyla bizim bütün o altyapımızı geliştirme işimiz de ancak 90'lı yıllardan sonraya denk geldi. İşte sizin alanınız mesela bir zamanlar hiç tercih edilmeyen bize alandı ama şimdi nasıl tercih ediliyor siz de farkındasınız. Öğrencilerinizden biliyorsunuz en azından. Yani çok ciddi bir tercih unsuru da oldu. Artık yani işin bilim kısmına daha anca son 30-40 yılda gelebildik biz ne yazık ki. Bundan sonra o aşamayı kaydedeceğiz ama işte bu arada umuyorum çok ağır kayıplarla da karşı karşıya kalmayız. Son bir sözünüzü alayım hocam, ondan sonra bitirip devam edeceğim bültene. Buyurunuz lütfen. Bundan sonraki beklentileri sorduk.
Herkese çok çok geçmiş olsun diyorum.
Buyurunuz. Estağfurullah.
Çok geçmiş olsun diyorum. İnşallah bundan sonraki depremlerde ya da doğa olaylarında afete dönüşmeden atlatabiliriz diye umuyorum. Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah. Sağ olun hocam, kolaylıklar diliyorum size.